Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. Bugün İngilizce dersimizde Simple Past Tense işleyeceğiz. Simple Past Tense biliyorsunuz geçmişte olmuş bitmiş olaylar için kullanılan bir tensimiz arkadaşlar. Türkçedeki dili geçmiş zamanın tam karşılığıdır. E, bu tenste öznelerimizde hiçbir şekilde ayrım yapmıyoruz. Hepsinin sonunda, yani fiilimizin sonuna ed eki ekleyeceğiz. Öznelerimizi yazalım. I, you, we, they ve he, she, it. Bunlarda hiçbir şekilde bir ayrım yok. Hepsinde fiilin sonuna ed takısı, eğer düzensiz bir fiilse verb two, yani irregular verbs listemiz var biliyorsunuz. İngilizce'de fiiller düzenli düzensiz olarak ikiye ayrılıyor. Eğer düzenli bir fiille bir cümle yaparsak simple past tense'te fiilimizin sonuna ed takısı alıyorduk. Eğer düzensiz bir fiille yaparsak e, verb two alıyorduk arkadaşlar. E, sorularda başa did yazacağız. Hepsinde aynı. Hiçbir şekilde hiçbir öznede değişiklik olmayacak. Olumsuz cümlelerimizde de didn't getireceğiz arkadaşlar. Ee, yine söylüyorum, bu irregular verbs listesini ezberlememiz gerekiyor. Ee, bu listede düzensiz fiiller bulunuyor. Hangi fiilin ed aldığını, hangi fiilin ed almadığını, sadece verb iki olduğunu bilirsek bu tenste kolaylıkla cümle kurabiliriz diye düşünüyorum. Ee, bunda en önemli şey içerisinde did ve didn't bulunduran e, cümlelerde fiillerimiz her zaman yalın halde oluyor arkadaşlar. Eğer bir cümle olumsuz bir cümle veya bir soru cümlesi ise her zaman fiillerimizi yalın halde kullanıyoruz. Kesinlikle ed takısı getirmiyoruz. Ee, olumsuz cümlelerine de zaten biraz sonra geleceğim. Bir de bu tensimizde isim cümlelerimiz var arkadaşlar. Burada da be fiili karşımıza çıkıyor. İsim cümlelerinde biz durum bildiriyoruz ve am is are var biliyorsunuz yardımcı fiillerimiz. Am is are'ın past hali olan was were'ü kullanacağız bunlarda da. Tekillerde was, çoğullarda ise were kullanıyoruz. Tekil olanları hemen yazalım. I, he, she, it. Burası tekil kısım. Yani was kullanıyoruz. Olumsuz cümlelerimizde ise wasn't kullanıyoruz arkadaşlar. Ve tabii çoğullarımıza gelirsek you, we, they.
Çoğullarda da hepimizin geçmiş konulardan da zaten bildiği gibi were ve olumsuzu weren't kullanıyoruz. Bunlar isim cümleleri, sadece durum belirtirken kullandığımız cümleler. E, simple past tense'te dikkat etmemiz gereken en önemli olay, eylem tamamen sona ermiştir arkadaşlar. E, burada geçmişte olmuş, bitmiş eylemlerden, eylemlerden bahsediyoruz ve bu eylemlerin, bu fiillerin tamamen bu tense'teki cümlelerde sona erdiğini anlıyoruz. Örneğin bir fiil cümlesi yazalım. I listen to music dedim. I listened to music an hour ago. Bir saat önce müzik dinledim dedim. Ago önce demek arkadaşlar. Burada simple past tense yaptım. Listen düzenli bir fiilimiz. Dolayısıyla sonuna sadece ed takısı aldı. Ve tabi bu arada bazı zaman zarflarımız var. Bir cümlenin past tense olduğunu nereden nasıl anlayacağız? Mesela yesterday, dün. Yesterday gibi bir zaman zarfı görürsek biz bu cümlenin past tense olduğunu anlayacağız. Veya blah blah ago. Başına kaç yazarsak yazalım o kadar önce demek. Two weeks ago dersek iki hafta önce. Two hours ago iki saat önce. Two months ago iki ay önce gibi. Last var arkadaşlar. Last'la başlayan her şey past tense'tir. Biz buna last week diyebiliriz. Last year diyebiliriz. Her şey diyebiliriz. Last'la başlayan veya şu an iki bin yirmi yılındayız. In iki bin on dokuz yani iki bin on dokuz de diyebiliriz arkadaşlar. Sonuçta geçmişte kalmış bir sene ve bu da bize geçmişi belirtiyor. Bu tarz geçmişi belirten zaman zarfları görürsek e, bu cümlelerin simple past tense olduğunu fark edebiliyoruz arkadaşlar. Başka bir cümle yazayım örneğin şuraya. He went to Paris yesterday morning dedim. Dün sabah dedik burada da. Yesterday morning. Burada ne yaptık arkadaşlar? Went kullandık. Niçin went kullandık? Go fiilimizin, gitmek fiilimizin ikinci hali. E, bu tabi regular verbs, yani şurada bahsettiğimiz verb iki, verb two arkadaşlar. Fiilin ikinci hali. Burada sonuna ed gelmedi. Çünkü bu düzensiz fiil listemizden bir fiil olduğu için go, went oldu diyebiliriz arkadaşlar. Başka bir cümle. She cleaned her room. O odasını temizledi dedik. Clean yine düzenli bir fiilimiz. Sonuna sadece ed takısı geliyor. Düzenli fiil olduğu için bunu ikinci hale çevirmedik çünkü ikinci hali yok. Ee, tabii bunları bu şekilde kolay yapabilmek için tekrar söylüyorum. Düzensiz fiiller listesinde değişen fiillerimizi, birinci, ikinci, üçüncü hali olan fiillerimizi ezberlememiz gerekiyor ki hangi fiilin sonuna ed takısı koyacağız, hangi fiilleri değiştireceğiz, bunları bilelim. Başka bir cümle. Tim repaired the car. Tim arabayı tamir etti dedik. Bu da yine düzenli bir fiilimiz. Sonuna ed takısı geldi. Dikkat ettiyseniz he, she hiç fark etmez. I, you, we, they hiç fark etmez. Her zaman fiillerin sonuna ya ed takısı yapıyoruz ya da verb to yapıyoruz. Hiçbir şekilde bir değişiklik yapmıyoruz. Ee, şöyle bir cümle daha yazalım son olarak. A traffic accident happened yesterday. Dün bir trafik kazası meydana geldi diye bir cümle kullandık. Burada yesterday bize zaten ipucunu veriyor. Bu bir past tense cümle. Ve happened diyoruz, olmak fiili. Yine düzenli bir fiilimiz olduğu için sonuna ed takısını getirdik. Şimdi bir de isim cümlelerimize bakalım. Az önce bahsetmiştik. Tekillerde was, çoğullarda were kullanıyoruz. Olumsuzu wasn't ve weren't arkadaşlar. Bu cümleler sadece durum bildirecek bize. Bu cümleler bir eylem cümlesi değil. Örneğin şöyle bir şey söyleyebilirim. I was at the hospital yesterday diyebilirim mesela. Yine burada dünü belirten bir zaman zarfı var. Ben dün hastanedeydim diyoruz. Bu bir durum fiili. Burada bir eylem yok. Sadece dün nerede olduğumuzu anlatırken kullanıyoruz. Ve tabii ki de was dedik arkadaşlar. Bu çoğul olsaydı were diyecektik. I, he, she, it tekil olduğu için burada was kullandık. Durum fiillerinde was kullanıyoruz. Çoğul örnek verelim. Örneğin they were in London two weeks ago. Yine burada geçmişi belirten bir zaman zarfımız var. Two weeks ago, iki hafta önce. Onlar neredeydi? Londra'daydı. Şu an Londra'dalar mı? Hayır, değiller. Eylem tamamen bitmiş. Biz bu cümleden bunu anlıyoruz arkadaşlar. Neden burada was yazmadık, were yazdık? Çünkü you, we, they çoğul olduğu için biz burada was yerine were dedik arkadaşlar. Ee, bir cümle daha yazalım. He was a student ten years ago. on yıl önce o öğrenciydi dedik. Şimdi öğrenci mi? Hayır. Burada eylem tamamen bitmiş. Bu durum tamamen bitmiş. Burada yine isim cümlesinde he dediğimiz için, yani tekil kullandığımız için was diyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle bir cümle daha yazabilirim. Nate and Jane were at the party. Were at the party last night. Dün gece dedi, Nate ve Jane partideydi. Last night burada bize past tense olduğunu zaten söylüyor. Peki burada niçin were kullandık? Normalde Nate he'dir, Jane she'dir. He ve she'de biz ne kullanıyorduk arkadaşlar? Buraya bakalım. Was kullanıyorduk, gördüğünüz gibi was kullanıyorduk. Ama burada he she olmasına rağmen burada kaç kişi var? Burada iki kişi var. İki kişi olduğu için biz bunları they olarak kabul ediyoruz ve they ile kullanılan, yani çoğullarla kullanılan were'ü kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz da olumsuz cümlelerimize bakalım. Olumsuz cümlelerimizde ne yapıyorduk? Didn't getiriyorduk. I, you, we, they, he, she, it hiç fark etmez. Hepsine didn't geliyordu. Bir örnek yapalım. I didn't watch T V yesterday evening. Ben dedim dün akşam televizyon seyretmedim. Burada bütün öznelerimize gelen olumsuz takısı sadece didn't'tır. Ve tabi şöyle de bir durum var. Didn't geldiği için buradaki fiilimiz olan watch'u yalın halde bıraktık arkadaşlar. Normalde bu cümle olumlu olsaydı ben bunu I watched T V diyecektim. Sonuna ed takısı getirecektim. Ancak e, dersimizin başında belirtmiştik. Olumsuz ve soru cümlelerinde past tense'te fiil her zaman yalın halde oluyor. Biz zaten buraya didn't yazarak burayı past yaptık. Bir daha watch'a ed eklemek zorunda değiliz. Olumsuz cümlelere didn't eklediğimizde kelimenin sonundaki, fiilimizin sonundaki ed takısını cümleden siliyoruz arkadaşlar. Başka bir örnek yapalım. Hem olumlu hem olumsuz cümle bir arada. I saw Barbara, but I didn't see Jane. Şimdi burada aynı fiili kullandık. Saw ve see. See fiili görmek, ikinci hali saw. Cümlede ne diyoruz? Barbara'yı gördüm ama Jane'i görmedim diyoruz. Cümlenin ilk kısmı olumlu olduğu için tabii ki de see'nin ikinci hali olan saw fiilini kullandık. Burada düzensiz bir fiilimiz. Ancak cümlenin ikinci kısmı olumsuz. Olumsuz da ne yaptık arkadaşlar? Didn't kullandık. Didn't kullandığımız için ilk tarafta ikinci halini yazdığımız görmek fiilini yani saw'u birinci haline, orijinaline çevirdik. See yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olumlu cümlelerde past halini yazıyoruz. Olumsuzlarda didn't eklediğimiz için fiilimizi orijinal halinde, yalın halinde bırakıyoruz. Bir de durum cümlesi yazalım. Bir arada olsun. The party wasn't very good, but we stayed long. Bu da bir örnek. Parti çok iyi değildi ama uzun kaldık partide diyor. Birinci kısımda wasn't dedik, bir durum cümlesi, olumsuz bir durum cümlesi. Tekil olduğu için wasn't kullandık. İkinci kısımda olumlu yaptık. Stay, stay'in ikinci hali yok. Sadece sonuna ed takısı alıyor. Burada ed'mizi yazdık arkadaşlar. Eğer ben bunu didn't yazsaydım, didn't eklediğim için ed ne yapacaktım? Ed takısını buradan atacaktım. Ama olumlu olduğu için ed takısını buraya yazdım arkadaşlar. Başka bir örnek. He had a pen, but he didn't have any paper. Any paper dedik. Evet, burada da onun kalemi var ama hiç kağıdı yok diye bir cümle kullandık. Burada had geldi arkadaşlar. Had sahip olmak fiili olan have'in ikinci hali, bu düzensiz bir fiil yani irregular verbs. Ne dedik? Onun bir kalemi var ancak hiç kağıdı yok derken yine olumsuzluk yaptık burada. Didn't kullandık ama didn't'ı kullanırken ne yaptık? Have'in yalın halini yazdık. Buraya ikinci halini yazmadık. Tekrar söylüyorum. Didn't kullandığımız olumsuz cümlelerde fiiller her zaman yalın halde kalıyor. Biz de burada didn't kullandığımız için have fiilini burada cümlenin başında had yaptığımız gibi yapmadık. Tam tersi orijinal halinde bıraktık diyoruz. Başka bir cümle daha yazalım.
We went to the post office, but we didn't go to the bank. Evet. Burada dedik ki cümlenin başında e, postaneye gittik ama bankaya gitmedik dedik. Burada gitmek fiili olumlu. Tabii ikinci halini kullanıyoruz past tense olduğu için. Go'nun ikinci hali went oluyor arkadaşlar. Fakat cümlenin ikinci kısmında olumsuz bir yapı var. Burada olumsuzluk ekimiz didn't'ı getirdiğimiz için ilk tarafta went'e çevirdiğimiz fiilimizi, yani yalın halde olan fiilimiz go'yu aynen yazdık. Gördüğünüz gibi olumlu cümlede ikinci halini yazıyoruz. Yani past halini yazıyoruz. Olumsuz cümlede ise didn't kullandığımızda fiilimizi orijinal halde yazıyoruz arkadaşlar. Sorulardan da örnek verelim. Soru cümleleri dersin başına belirtmiştik. Başa did alıyoruz. Öznemiz önemli değil. I, you, we, they, he, she, it her şey olur. Hepsine did geliyor arkadaşlar. Örneğin did you study English last night? Geçen gece dedik. Dün gece İngilizce çalıştın mı? Burada da yine didn't'taki aynı mantık. Nasıl ki didn't getirdiğimiz cümlelerde fiillerimiz yalın halde kaldıysa arkadaşlar, soru cümlelerinde de cümlenin başına did getirdiğimizde yine fiilimiz her zaman olduğu gibi yalın halde oluyor. Sonuna ed takısı veya fiilin ikinci halini yazmıyoruz. Buna cevap olarak da olumlu cevap yes I did ve olumsuz olarak da no I didn't şeklinde cevap verebiliyoruz. Niçin I dedik? Soruda you dedi, sen dedi. Sen dediği için cevap olarak ben demek zorundayım. Bunun cevabı we de olabilir. O da yanlış değil. O da olabilir. Genelde I kullanıyorum. Yes I did dedik. Burada sorunun başında bize hangi zamanla sorulduysa cevabında sonunda yine aynı şeyi yazıyoruz. Olumsuzda da no yazdıktan sonra tabii ki de didn't'ımızı ekliyoruz arkadaşlar. Başka bir cümle yazalım. Did you study math yesterday?
Yine aynı şekilde burada da uzun cevap verebiliriz. Yukarıdaki sorunun hemen hemen benzerini sordum. Uzun cevap verelim. Yes, I study maths yesterday. Burada da uzun cevap verdik arkadaşlar. Bakın soruda yine did yapmıştık. Did yaptığımız için study'ye ed takısı eklememiştik. Ancak yukarıdaki gibi benzer soruya kısa cevap vermedim. Bu sefer uzun cevap verdim. Uzun cevap verdiğim için burada ne yaptık arkadaşlar? Study'ye ed takısını ekledik. Çünkü cümlede did veya didn't'la alakalı herhangi bir şey yok. Başka bir cümle. Did he do his homework? O ödevini yaptı mı diye bir soru sorduk arkadaşlar. Yine sorunun başında did olduğu için olumsuz sorularda fiilimiz yalın haldeydi. Ödev yapmak, do homework, fiilimizi yalın halde yazdık. O zaman bunun cevabı ne olur arkadaşlar? Yes, he do. Yes, he did. Pardon. No, he doğal olarak tabii olumsuz didn't oluyor arkadaşlar. Yine söylüyorum, I, you, we, they, he, she, it hiç fark etmez. Bütün öznelerimizde fiilin sonuna ed alıyoruz. Soruda başa did yazıyoruz. Eğer fiilimiz düzensiz bir fiilse fiilimizin ikinci halini yazıyoruz arkadaşlar. Burada da yine did'le bir soru sordu. Cevabımızın da sonunda did yazdık. Yes, he did. Olumsuz cevabımız da no, he didn't oldu arkadaşlar. Simple past tense bu şekilde. Ee, bir sonraki ders içeriğimizde bununla ilgili bazı örnek cümleler, bazı alıştırmalar yapacağız arkadaşlar. Ee, tekrardan hatırlatıyorum. Bu tense'imizde en fazla dikkat etmeniz gereken şey değişen fiiller, yani bu düzensiz fiiller go, went oluyor, have, had oluyor, break, broke oluyor. Bazı fiillerimiz ikinci hali oluyor. Bazı düzenli fiillerimizin de sonuna ed takısı geliyor. Olumsuz ve soru cümlelerinde, yani didn't ve did yazan cümlelerimizde fiilimizi yalın halde bırakmayı unutmayalım. Ve bu tense'i daha iyi anlayabilmek için irregular verbs listemizi mutlaka büyük ölçüde ezberlemeye çalışalım. Ee, bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.